Okey!
Oyna oğlum oyna.
Oyna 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 oyna.
Daha yere var, oynamayacağız. Ne zaman oynayacağız?
Oyna oyna oyna.
Şu an, şu an, Uludağ Çeşmesi'ndeyim.
Geç geç.
Pinar Gölü'nde, Pinar Gölü'nde. elli beş tane buldum ben, elli beş tane.
Oyna oyna.
elli beş tane buldum ben Sivaslı Dağı'nda elli beş. Sivaslı Dağı'nda buldum ben elli beş tane, elli beş. Sarıçam'da dün kırk tane buldum.
elli sekiz tane de ben buldum.
Etti yüz tane. yüz tane etti şu an kuzu göbeklerim.
otuz beş tane de ben buldum. otuz beş.
Aferin algıla konuş da hatıra olsun. Çek çek. Konuş konuş.
otuz beş tane buldum Süleyman Sicim.
Ha, hatırına söyle. Tamam. Sıra sende Ceylan. Kaç tane buldun söyle. Ceylan Ceylan kaç tane buldun?
elli sekiz tane, elli sekiz, elli sekiz tane kuzu göbeği buldum. Siz bulamazsınız, siz bileceğiz bu. Çok güzel kuzu göbekler.
Öyle karşıya.
Yine.
Gel gel gel. Kuzu göbeği, kuzu göbeği.
Yağmurda topluyoruz ha ne edelim işte. O yağmurda geldik buralara.
Kuzu göbeği. Hadi kuzu göbek, göbek.
O yağmurda geldik yağmurda. seksen milyon kilosu acık varsa bende kuzu göbek. seksen seksen. Bak kuzu göbeklerine bak. Bak bak kuzu göbeklerine be. Şuna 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 şuna. Yumruk gibi yumruk gibi iyi bakın bak.
Una una kuzu göbeklerine bak, çorbada çorbada.
Şuna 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 şuna.
Böyle yakar buldu, ona bakın bir ona.
Pinarın içinde bulduk pinarın içinde.
Ona.
Şuna, şuna, şuna.
yetmiş milyon, yetmiş milyon.
Yumruk gibi yumruk.
Bakın işte kuzu göbeği.
Herkes bundan sonra kuzu göbeklerini poşette toplamasın. Kuzu göbeklerinizi bir şeyde toplayın.
Buna bak, buna bak.
Bir dakika bir, bir dakika bir patates çuvalın içinde.
Bak, inanmazsan acele yakar bak.
Patates çuvalın içinde toplayın kuzu göbeklerinizi. Sizden rica ediyorum vatandaşlarım, poşette toplamayın. Kuzu göbeklerinizi patates çuvallarınıza koyun. Patates çuvallarınızın içine.
Bak.
Okey.
Dağlarda geçiyor, dağlarda.
Kuzu göbeğine.
Dağlarda kuzu
Ver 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 ver.
Kuzu göbeğine vatandaşlarım.
göbeği dağlarda. Gel kuzu göbeğine gel.
Sarıçama gel. Sarıçama.
Kuzu göbeğim bol göbeğine.
Kuzu göbeği altmış lira gel.
Kuzu göbeği isteyen varsa Yaşar abi iyi bak öngüden.
Gel kilosu altmış lira vay vay.
Yaşar Demir ses geli.
Sarı çamana gel.
Senin kuzu göbeklerini hazırladım abi ben.
Vay vay kuzu göbekleri.
Sarıçama.
İki kilo gelecek abi senin kuzu göbeklerini dolaba koydum abi. Dondurucuya koydum. Ayın beşinde seni bekliyorum abi. Buyur gel.
Sarıçamana gel.
Kuzu göbeğine gel. Çok kuzu göbeği var. Gel.
Ramazan bunu akşam isterim bak. Hemen akşam akşama.
Hatta.
Akşam internetten bakarım hanımın telefonundan.
Ne, ne, ne baktın ya? Ne oğlum?
Konuşsan.
Ha o konuşsun benim yine.
Güzel konuşur. Problem yok.
O konuşsun.